Arkadaşlar, bu benim ilk videom, benim adım Ali. Lütfen kanala abo- abone olmayı, paylaşmayı ve like atmayı unutmayınız. Yorum yazarsanız da sevinirim. Ee, bugün sizlerle Agario oynayacağız. Umarım e, zevkli olur. Ne diyeyim? Başlayalım bence. Hemen şöyle bir başlayalım. Arkadaşlar, bu ilk videom olduğu için fazla uzatmayacağım. İlk yirmiye, hatta ilk ona girersek videoyu sonlandıracağım. İlk videom olduğu için fazla uzatmaya gerek yok diye düşündüm. Umarım siz de öyle görmüşsünüzdür. Şu an iyi gidiyoruz. Oyun bakımından abi hayvan gibi yemişler. Çok büyümüşler. Yani benim yiyebileceğim kapasitede insan yok derken çıktı. Şunu yemek istiyorum, şunu yemek istiyorum, şunu yemek istiyorum. Kaçma. Buraya gel. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Şu team'i yok etmek istiyorum. Of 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 of. Şu team'i yok etmek istiyorum. Ve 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 yok ettim. Team'i yok ettim. Evet arkadaşlar, çok iyi bir başlangıç yaptık. Ve bir team'i yok ettim. Team ustası Ali önüne çıkan bütün timleri yok ediyor. Şu an onuncuyuz. İlk altıya girmeye çalışacağım. Bakalım olacak mı? Ee, bakalım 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 olacak mı? Şöyle gelelim. Birleşelim. Gel hadi gel. Gelsene, ne oldu? Kaçıyorsun. Şu karamurat'ı yiyeceğim. Şuna bölünmek istiyorum ve bölündüm ve ikili combo. İkili combo yaptım. Dokuzuncuyum. Çok güzel ama adam geliyor. Hayır hayır hayır. Köşeye sıkıştım abi. Abi sıkıştım. Abi sıkıştım. Abi sıkıştım. Abi. Abi yedi beni. Abi yedi beni. Yedi beni. Yedi beni. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, bunu kısa keseceğim. Önümüzdeki videolarda daha uzun e, gelmesi için lütfen beğenin, abone olun ve e, yorum yapın. Bu kadardı. Görüşürüz.